Enkoprezis, kaka kaçırma olarak tanımladığımız bir rahatsızlıktır. Çocukların kakalarını tutmayı öğrendikten sonra belirli dönemlerde kakalarını kaçırmaları, çamaşırlarının sürekli kirli olması olarak tanımlayabiliriz. Genellikle öncelikle kabız çocuklarda enkoprezis görmekteyiz. Yeterli boşalım sağlayamadığı için varsa karın içerisinde bağırsaklarda üreyen mikroorganizmalar sayesinde vücut kendini korumak için mikroorganizmalar sayesinde kakayı yumuşatarak boşaltım yoluna gitmektedir ve bu kaçırma olarak karşımıza çıkmaktadır. Ancak geçirilmiş daha ciddi anorektal malformasyonlar, Hirschsprung ameliyatı gibi konjenital hastalıklar cerrahi sonrasında da tam boşalma olamadığı dönemlerde kaka kaçırma görmekteyiz. Kaka kaçırma sorunu yaşayan bir çocuğun ebeveynleri tarafından mutlaka bir çocuk cerrahına getirilmeleri ve muayene ettirilmeleri gerekmektedir.